Herkese selamlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün e, sizlerle gebelik güncellemesi yapamayacağım. Yani <laughs> onun için burada değilim. Çünkü ayda bir artık kontrole gittiğim için size yeni bilgiler aktaramıyorum. En son bir on on üç gün önce falan herhalde video paylaşmıştım. O da hastaydım işte, hastalıktan dolayı paylaşmıştım. Bu geçen gün şey fark ettim. Şimdi e, videonun altında yorumlar yazıyorsunuz ya, yorumları e, büyük ihtimalle bazılarınız okumuyor. Okumadığı için de sürekli aynı sorular geliyor karşıma. Ben dedim hani bu kadar <laughs> aynı soru geliyorsa ben de o zaman soruları cevaplandırayım, video şeklinde cevaplandırayım. En azından e, soruları soranların e, videoyla hani cevap vermiş olurum. Çünkü bazen sorulara cevap veriyorum. İşte e, yorumlar herhalde yorumlara cevap verdikten sonra şey olarak gelmiyor bildirim. İşte yorumunuza cevap verdi falan diye gelmiyor. Çünkü bana da bildirim gelmiyor. O yüzden ben de böyle video çekmek istedim. Şimdi e, <coughs> bana Instagram'dan yazan oluyor. İki kişi yazdı. Ama bana e, geç döllenme hakkında yazdı. Şu da şöyle, birazcık geç döllenmeyi ben mi yanlış anlatmışım yoksa siz mi yanlış anlamışsınız, orada emin değilim. O yüzden bu videoda birazcık geç döllenmeden de e, başıma geldiği kadarıyla, doktorun bana verdiği bilgiler kadarıyla sizi de bilgilendirmek istiyorum. Bilgilendirmek istiyorum. Şöyle, şimdi geç döllenme nedir? Başıma geldiği için söylüyorum. Yani bildiğim kadarıyla, doktor falan değilim. Sadece yaşadığım olayı bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Şimdi geç döllenme, eğer e, regl tarihinizi kesin biliyorsanız, her ay düzenli bir şekilde işte atıyorum yedisinde, onunda, on dördünde oluyorsanız ve bunun tarihini biliyorsanız, böyle iki üç gün gecikmelerle yine aynı şekilde her ay regl düzeniniz varsa ve e, düzeninizden de harici eğer e, çocuk sahibi olmaya çalışıyorsanız da o zaman da bir takip altında oluyor çünkü regliniz. Hani ay bir, bir gün gecikti hemen yapayım falan muhabbetleri oluyor. Ee, şimdi şöyle. Benim regli tarihim, en son regli tarihim, ben e, her ay düzenli bir şekilde regli olduğum için ve çocuk sahibi olmaya çalıştığım için, yani e, çocuk sahibi olmaya çalışmasam da yine düzenli bir şekilde yedisinde sekizinde olurum. En son ocağın yedisinde ben regli oldum. Tamam mı? Ondan sonra ocağın yedisinde oldum. Şubat'ın onunda gebelik testi yaptım.
Gebelik testimin sonucu çift çizgi gördüm. Hatta silik çizgiydi. on bir Şubat'ta doktora gittim. Doktorun size ilk sorduğu şey regli tarihiniz. En son regli tarihiniz kaç? Benim söylediğim yedi Ocak. E, doktorun e, size söyle, sorduğu regli tarihiyle sizin söylediğiniz cevapla kan değerindeki beta H C G'nizdeki e, sonuca göre haftalık bir ortalaması oluyor. Yani betanız kaçsa ona göre haftalar işte üç dört hafta, beş altı hafta arasında böyle e, toleranslı bir şekilde size cevap veriyor. Zaten beta H C G'nizi testinizi verdikten sonra o kağıtta da yazıyor. Yani sıfır üç aralığı ya da üç dört aralığı falan filan diye yazıyor. Şimdi benim ilk betam yüz çıktı. Bu da e, en son regli tarihime göre bu testi yaptığım e, süre zarfında kaç hafta oluyordu? Dur hesaplamıştım. otuz sekiz gün, yani beş hafta dört günlük. beş hafta dört günlük olması gereken e, sonucuma göre beta H C G değeri düşük. yüz çıkmıştı zaten. Düşük çıkmıştı. Doktor da bana dedi ki bu büyük ihtimalle ya geç döllenmedir ya da kimyasal gebeliktir. Düşerse kimyasal, yani beta H C G'niz düşerse üç dört gün sonra tekrardan gelin, yükselmesi gerekiyor. Eğer düşerse kimyasal gebeliktir. Eğer devam ederse geç döllenmedir. Eğer devam edip keseyi görüp kesenin içini gör, içinde bir şey göremezsek boş gebeliktir. Ben de bunu yalnız <laughs> sivilcelerim. Ben de bunu baza alarak üç dört gün sonra tekrardan gittim. Bu sefer değerim altı yüz doksan beş oldu. Bu da ne oluyor? Geç döllenme oluyor. Bu sefer benim değerim normalde beş hafta dört günlük olması gereken değerim daha yeni yeni beş hafta dört günlük gibi olmaya başlamıştı zaten. Doktorum da bana dedi ki senin regli tarihini değiştireceğiz. Bir hafta geriye atacağız. Yani geç döllenme olduğu için bir hafta geriye attığımızda kesenin durumu, işte çapı, tipi, ölçümü beta H C G'nin durumuna göre eşit olacak. Ben de okey dedim. Yani yedisinde olan regli tarihimi on dördüne attı. on dördüyle son verdiğim beta H C G değerime göre eşit bir şekilde örtüşmüş oldu. Keseme göre de örtüşmüş oldu. Yani geç döllenme budur. Siz bana yazıyorsunuz sıfır kırk sekiz değerim çıktı. Sence benimki de geç döllenme midir? İşte yüz yirmi çıktı. Sence benimki de geç döllenmedi mi, döllenme midir? İşte değerim düşük falan filan. Ben bilemem onu. <laughs> Doktor değilim. Ben sadece başımdan geçeni söylüyorum. Yani e, size de yanlış cevap vermek istemiyorum. O yüzden doktorunuz bilgilendirsin falan demek zorunda kalıyorum.
O yüzden böyle e, geç döllenmeyi tekrardan anlatabildiğim kadarıyla, inşallah anlatmışımdır. <laughs> Anlatabildiğim kadarıyla size anlatmak istedim. Yani siz değer, e, test verdikten sonra, beta H C G'nize baktıktan sonra, baktırdıktan sonra eğer yüz çıkarsa, elli çıkarsa bu videomu, bu videolarıma da denk geliyorsanız aklınıza hemen geç döllenme gibi gelmesin. Çünkü bazen değerin, değerler düşük çıkıyor. Benim arkadaşıma da denk gelmişti. Değerler düşük çıkıyor ama normal seyrinde yükseliyor. Geç döllenme olmasa da erken öğrenmiş oluyorsunuz. Beta H C G'niz yükseliyor gidiyor. Yani geç döllenmenin cevabı böyle olsun. Başıma gelen <laughs> bu olsun. <coughs> Şimdi soruları cevaplayayım. Soruları da zaten şuralara falan koyacağım. Bu sefer videoların e, eklediğim fotoğrafların saniyelerini uzun tutacağım. Çünkü bu sefer bana diyorsunuz ki e, videoda görmedim. Testin fotoğrafını görmedim. İşte koyacağım demişsiniz, koymamışsınız falan filan. Halbuki ben koyuyorum. Ama siz videoda eğer e, sıkıldıysanız ve <laughs> ilerlettiyseniz videonu göremezsiniz fotoğrafları. Çünkü çok kısa bir süre koymuşum. Yani bir saniye falan koymuşum. O yüzden de görememiş olabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuz, reglinizden kaç gün sonra test yaptınız? Benim reglim normalde yedisindeydi ve ben onun da test yaptım. Yani üç gün. Hatta on birinde doktora gittim ben. Aynen üç gün sonra ben test yaptım. Testimde zaten fotoğrafını koyacağım buraya. Uzun saniyeli bir şekilde koyacağım. Şöyle ekrana. <laughs> Şöyle koyacağım. Onu da dikkatli dikkatli bakarsınız. Belki sizin de başınıza gelirse. Ee, üç gün sonra test yaptım. on Şubat'ta testi gördüm. Akşam çift çizgi olduğunu, hamile olduğumu o zaman öğrendim. Bir dakika. üç gün sonra test yaptım ve çift çizgiyi gördüm. Kaç kilo ile hamile kaldınız? Ben doksan beş doksan dört kilo falandım, hamile kaldım. Ee, hastaneye gittiğinizde doktorun sizi zaten direkt üstünüzle, başınızla, ayakkabınızla öylece çıkarıyor şeye, e, tartının üstüne. Orada doksan altı doksan yedi falan gelmiştim. Ama ben bazen sabahları falan tartılıyorum, doksan beş çıkıyor. Hala bir kilo alımım olmamış. Zaten göbeğim falan da çıkmadı. Zaten kendi göbeğim de olduğu için çıksa da anlayamıyorum. Ee, sonra başka, acilde kan testi yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama şöyle, eğer devlet hastanesine giderseniz beş günden fazla gecikmem oldu deyin. Çünkü e, böyle az, hani iki gün gecikmem oldu, evde test yaptım, çift çizgi gördüm falan dediğinizde size diyor ki işte üç dört gün sonra gelin. Tam net gecikme olsun, ondan sonra gelin diyor. Eğer siz hemen öğrenmek istiyorsanız deyin ki beş altı gün gecikmem oldu, o yüzden geldim deyin. Ki testinizi yapsınlar. Çünkü yapmıyorlar acilde, devlet hastanesinde. Ama özellerde falan yapıyorlar. Zaten parayla veriyorsunuz, yaptırıyor yani.
Ee, birisi şey yazmıştı. on gün gecikmem var. Testim pozitif, yanılma olur mu? on gün gecikmeye bence hiçbir şekilde yanılma olmaz. Zaten çift çizgiyi gördüyseniz <laughs> yani ben üç gün sonra görmüşüm, yanılma olmamış. on gün sonra görsem, yani böyle on gün sonra gördüğümde de bayağı iki çizginin de kıpkırmızı olması falan gerekiyor yani. Yani tabii yeni oluştuysa, yeni olduysa falan yine silik çizgi görülür. Ama on gün gecikmeye bence beta H C G'niz falan da bayağı yüksek çıkar yani. Ee, birisi de şey, yumurtlama, yumurtlama günlerini takip ediyormuş. Ovülasyon testiyle falan. Yumurtlama günlerinden kaç gün sonra gebelik testi e, yapılır? Kaç gün sonra belli olur diye yazmışlardı soru olarak. Ben şimdi e, biliyorsunuz yedi sekiz dokuz ay falan denemişliğim var yani. Çocuk sahibi olmayı denedim. Ovülasyon testlerinde denedim. Şimdi ovülasyon testlerinde şöyle, regliniz bittikten sonra ertesi günü hemen ovülasyon testlerini yapmaya başlıyorsunuz. Ve yumurtlama görene kadar, yani o çatlamayı görene kadar, Allah'ım yarabbim, Kesper git. Çatlamayı görene kadar o e, yumurta ovülasyon testlerini yapıyorsunuz ve her gün her gün aynı saatte yapmanız gerekiyor. Yani benim e, danışarak aldığım, bana e, bir tane sayfa var. Söylesem hepiniz bilirsiniz. Bir gebenin günlüğü diye bir tane sayfa var. Oradan almıştım ben. Ve bana da orada e, söylenen her gün aynı saatte ve akşam dokuzdan sonra kesinlikle yapmayacaksınız. Her gün aynı saatte ovülasyon testini yapacaksınız. Zaten e, yanına da hemen yaptığınız günlerin tarihlerini falan yapıyorsunuz, yazıyorsunuz. Böyle böyle sıralıyorsunuz. Eğer onların fotoğrafını bulabilirsem fotoğraflarını da koyarım. E, T çizgisi C çizgisi kadar kıpkırmızı olması gerekiyor. O zaman yumurtlamanın olduğu gün olmuş oluyor. Eğer e, C, C çizgisi T çizgisinden e, şey olursa, adı sen getir, silik olursa o zaman çatlama olmuş oluyor. Ve siz o yumurtlama gününü gördükten sonra üç gün boyunca değerlendireceksiniz. İşte üç gün boyunca <laughs> işte çocuk sahibi olmaya çalışacaksınız. Ee, üç gün sonunda şey demişti bir de, eğer spermlerde sıkıntı varsa, eşinizin spermlerinde sıkıntı varsa o üç gün boyunca değerlendirmeye gün aşırı, yani bir günde bir, yani bir gün yapacaksınız, bir gün yapmayacaksınız ilişkiyi. O şekilde yapacaksınız demişlerdi. Sonra e, yumurtlamayı gördükten sonra bırakıyorsunuz ovülasyon testini ve yumurtlamayı gördükten on yedi gün sonra da şey, normal test yapabilirsiniz diyordu. Zaten yumurtlamayı böyle ayın ortasında falan görseniz on yedi gün sonra hemen hemen regl tarihinizin gecikmiş olması falan gerekiyor. Ona denk geliyor. Ben yani bunu iki ay boyunca yapmıştım. Hatta ovülasyon testlerimi kullanmadım. Duruyordu orada. <laughs> Şeyde, dolabın altında. Çünkü bırakmıştım yani artık ovülasyon testi de sıkıntı. Hani stres. Sürekli onu da yap, bunu da yap. Değişik. Dur bir ovülasyon testlerini de getireyim ben, göstereyim bakalım. Şöyle göstereyim. Bir sürü <laughs> ovülasyon testim de var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bunları da bilmiyorum ne yapacağım. Böyle kaldı bunlar da. Kaç tane var bunlarda? dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane varmış. Böyle. Şöyle aşkım çekil. Böyle normal kaset testi gibi. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. Böyle idrarınızı yapıyorsunuz her gün aynı saatte. Bakın sabah sabah ilk idrarınızda değil. Aynen ilk idrarınızda değil. Bu gebelik testinden farklı. Gebelik testinde ilk idrar, ilk idrarınızla yapın diyorlar ama siz iki, ikinci, üçüncü falan yapmış ol, yaparsınız ve e, bir saat öncesinden su falan içmemiş olmanız gerekiyor. Sıvı tüketmemeniz gerekiyor. Normal idrarınızı döküyorsunuz. bir, iki, üç. Sonra bekliyorsunuz ki şuralarda, şurada iki tane çift çizgi olana kadar bekliyorsunuz. Ondan sonra da değerlendiriyorsunuz. Böyle. Bunu da fotoğrafını koyarım. Reklama falan girmez herhalde. İnşallah girmez. Yoksa <laughs> yoksa mahvolmuş gel. Bu da böyle. Yumurtlama da böyle. Ee, yumurtlamadan on yedi gün sonra. Unutmayın. Lekelenmen oldu mu diye sordular. Lekelenmem olmadı. Hiçbir şekilde görmedim. Yani lekelenme. Normal yedi Ocak'ta en son reglimi oldum. <laughs> Daha da o gün bugündür bir şeyim yok yani. Ee, sonra kullandığınız folik asit demişsiniz. Folik asit büyük ihtimalle bütün doktorlar aynısını veriyor. Çünkü benim bildiğim kadarıyla e, dur nasıldı? on ikinci haftaya kadar Elenatal bir, on ikinci haftadan sonra Elenatal iki ve emzirme döneminde de Elenatal üç kullanılıyor. Ve bütün doktorlarda bildiğim kadarıyla aynı Folik asiti veriyor. Folik asit bazıları kullanmıyor, bazıları kullanmayı tercih etmiyor. İşte nasıl söyleyeyim, e, ilaç kullanmaya karşılar. Saygı duyuyorum. Benim için sıkıntı yok ama ben kullanıyorum. Kullanmak istiyorum yani. Vardır bir bildikleri diyerekten kullanıyorum. Sonra başka, şimdi istenilen tahliller. Benden istenilen tahliller vardı. Doktorum bayağı tahlil istedi. Ş- şeker, kan sayımı, işte açlık kan şekeri, tokluk kan şekeri, sonra başka kızamıkçık mesela. Ben kızamık geçirmemişim mesela. Ben kızamıkçık testimi verdiğimde, yani kan idrar tahlilimi verdiğimde bende enfeksiyon da varmış o sıra. O yüzden tam bir sonuç çıkmamış. Ama kızamıkçık olmamışım. Kızamık geçirmemişim kızamıkçık. E, hamilelikte eğer kızamık geçirirseniz bunun e, çocukta sakatlığı oluyormuş. Öyle dedi doktor. Ve ben bir ay sonrasında tekrardan verecektim. Yani bu bir dahaki doktora randevuya gittiğimde büyük ihtimalle tekrardan tahlil vermek zorundayım kızamıkçık için. Onu da sağlık ocağında falan yaptıracağım. Olmadı yine devlette yaptırırım. Boşuna şey özele para vermem. Casper ya. Allah'ım ya. Boşuna de şeye para vermem. Özele para vermem. Çünkü kaç para demişlerdi ya. Kaç para demişler diye. beş hatırlamıyorum ki. beş bin miydi? yedi bin miydi? Hatırlamıyorum valla. Sonra onları da devlette yaptım. Bizim bu devlette şey var. E, özel vezne diye bir yer var. Orada direkt gidip e, tahlillerin daha erken çıkmasını mı sağlıyorsun? Daha öne mi geçiyorsun? Tam orada anlamış değilim. Gidip orada beş yüz yetmiş beş T L falan gibi bir parası vardı. Gidip orada direkt parayı verip özel vezneden açtırdım, kaydımı yaptırdım. Bir hafta sonra gittim, sonuçlar aldım, doktoruma götürdüm. Böyle böyle dedi yani. Sizin oralarda var mı bilmiyorum. Ve e, yorumlarda şöyle bir şey yazmışlardı. Sabah saat sekizde gittiğiniz zaman devlete sıra alabiliyormuşsunuz dokuza kadar. Yani dokuzda açılıyor ya poliklinikler. Birazcık beklersin dediler ama öyle de yapabilir misiniz? Siz de aklınızda bulunsun. Çatlak kremi. Şimdi çatlak kreminin buraya fotoğrafını koyacağım. Ee, ama o çatlak kreminin fiyatı bana çok uçuk geldi. Aşırı derecede uçuk geldi. Bir de şöyle düşünün yani kaç paraydı? bin üç yüz, bin dört yüz, belki bin altı yüzdü, tam hatırlamıyorum. Koyduğum zaman bakarım. Yani o kadar paranın e, dokuz ay boyunca kullandığınızı düşün. üç dört tane falan kullanırsınız. Fazla para gibi geldi bana. O yüzden onu almayacağım. Ama şey sürüyorum. E, Hindistan cevizi yağı sürüyorum. O da nemlendiriyor. O da güzel. Onu da öneriyorlar. Şu ana kadar bir etkisini görmedim.
Şu ana kadar zaten hani göbeğim büyümediği için bir çatlama gibi bir şeyim de olmadı. Ama sizin eğer çatlamaya meyilli bir yerleriniz varsa, atıyorum kolunuzun altı, bacağınızın arkası falan, oralara çatlamaya meyilliyse oraları da sürebilirsiniz. Ben sadece yorumlarda şey görmüştüm. E, kıllandırma, tüylenme yapıyor diye biliyorum. Görmüştüm Hindistan cevizini. O yüzden e, eğer tüylenmesini falan istemiyorsanız benim önerdiğim, herkesin kullandığı, <laughs> ben kullanmadım ama ön, o yüzden şey yapamayacağım. Hani kullandım çok iyi falan diyemeyeceğim. Ama herkesin önerdiği, kullandığı ve benim de eğer almak isteseydim onu alabileceği, onu almak istediğim bir krem olduğu için onu da önerebilirim. Eğer almak isterseniz alırsınız. Bir de Bioderma'nın yağı vardı. Bioderma'nın, aynen. Bak onu alabilirim. O o kadar şey değil. Uçuk bir fiyat değil. Onu alabilirim. Onu da sürebilirim. Onu da fotoğrafını koyarım. Sonra başka sorularda bunlar var yani. Başka bir şey yok. Zaten bana yazıyorsunuz. Instagram'dan da yazıyorsunuz. Yorumlardan da yazıyorsunuz. Ben hemen dönüş yapabildiğim kadar yapıyorum. Dediğim gibi bildirim gelmiyor YouTube'dan. Instagram'da takılıyorum ama <laughs> Instagram'da görüyorum. Instagram'da çok aktif de değilim. Bir şey paylaşmıyorum. Instagram'da e, daha hamile olduğumu bile <laughs> paylaşmadım. Öyle. O kadar aktif değilim orada ya. Orada çünkü şey yapamıyorum. Çok sevemiyorum orayı yani. Ama eğer cinsiyetini öğrendiğimiz zaman, bu bir dahaki kontrole gittiğimizde on dört Nisan'da gittiğimizde cinsiyetimizi öğrenirsek bir cinsiyet partisi <laughs> şaka şaka bir cinsiyet fotoğrafıyla falan orada paylaşabilirim. Ama onun videosunu da çekeceğim bu arada. <laughs> Gideceğim deniz kıyısına falan. Orada bir şeyler yapacağım. Aklımda o var. Tabii havamız güzel olursa. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum bu arada. Tekirdağ'da ilçesinde yaşıyorum. Burada bir tane özel hastanemiz var. Oraya gidiyorum. Öyle. Yani eğer sizin sorularınıza yanıt verebildiysem ne mutlu bana. Buraya ben bu sefer hepsinin fotoğraflarını <laughs> düzgün bir şekilde ve uzun saniyeli bir şekilde koyacağım. Aklınıza soru işareti kalmasın. Kalıyorsa da lütfen yorumlara yazın. Bir de ben böyle bir defter aldım. BİM'de çıktı karşıma işte. Böyle içine yazılar falan yazdım. Bunları e, buraya yapıştıracağım. Galiba e, fetal D N A testinde önceki ultrason fotoğraflarını istiyorlarmış. Ben öyle duydum. E, o yüzden yapıştıramıyorum şu an bunları. E, ama fetal D N A testine işte bir sonraki randevudan sonra bunu da halledeceğim. Buraya şey yapacağım. İşte e, Gün gün, hafta hafta, belki kontrole gittikçe yazacağım bir şeyler böyle. Çocuğuma anı kalsın. Baksın, okusun, <laughs> tarihleri görsün. Vay be desin falan diye. O yüzden böyle bir anı defteri yapacağım. Fetal D N A testine bir de şöyle, şimdi o geldi aklıma. Benim bir tane arkadaşım vardı. O herhalde doktorun istediği testler kadarıyla ücret çıkıyormuş. Öyle biliyorum. Anlaşmalı olan yerler varmış. Eğer doktorunuz mesela genetik, yani e, önce ultrasonda bakıyorlar sonra kanda bakıyorlar ya ikili tarama testinde. Eğer genetikte, yani çocuğun ultrasonda bir sıkıntı görürse ekstra bir şeyler istediği zaman fiyat yükseliyormuş. Ama sizin de eğer baktırmak istediğiniz işte genetik genlerden gelen babanın geninden işte dudak yarıklığı oluyormuş, damak damak sıkıntısı oluyormuş. Onlara falan ekstra baktırmak istediğinizde fiyatlar uçuyormuş. Yani yükseliyormuş. Benim arkadaşım on iki bin liraya yaptırmıştı mesela. Ee, evden gelip kan alıyorlarmış. on gün sonra sonucu falan çıkıyormuş. Öyle dediler. Ee, ben hastaneye aramıştım ama vezneden bilgi almanız gerekiyor demişlerdi. O yüzden bilgi vermediler. Ben yine zaten güncellemesini yaparım. on dört Nisan'da doktora gittiğim zaman onun bir daha güncellemesini çekerim. Sizin de yüreğinize su serpilsin. <laughs> Aklınızda soru işareti kalmasın. Bilgilendirebildiğim kadar bilgilendireceğim. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü herhalde hamilelikten bilmiyorum, konuştukça nefes nefese kalıyorum yani. Dudaklarım falan kuruyor. Zaten şu tipim, sivilcelerim coştu gidiyor. Yani aa, hala Allah'a şükür mide bulantım yok. Hiç bu zamana kadar hiçbir şekilde kusmadım. Öyle. Ee, başka başka size anlatabileceğim bir şeyim yok. Aklımdaki olan her şeyi anlattım. Umarım sorularınıza cevap verebilmişimdir. Ve beni desteklemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun, beğenin, yorum yapın. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa Instagram'dan olur, YouTube'dan olur. Instagram'ımda şuralara buralara eklerim. YouTube'dan olur. Bana ulaşabilirsiniz. Ben zaten evdeyim. Daha işe başlamadım. <laughs> Hemen cevap verebilirim. Hiç sıkıntı değil. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın efendim. Stres yapmayın. Stresten uzak durun lütfen. Moralinizi bozmaya hiçbir şeye izin vermeyin. Tamam mı? Hadi bay bay.